Gümrük memurları tüm haplara el koyuyor ve test ediyor. Yani tüm hapları tek tek test edecek. Çünkü bu içindeki madde ne diye. Hapları test ediyorlar ve ilk etapta içinde yüksek böyle yüksek aşamalı bir bakteri buluyorlar. Hani birilerini hasta etmek için kullanırsın ya bu hapları. Yani yüksek seviyede süper bakteri ama keşke hapların içinde bu olsaydı. Aslında tabii ki içlerinde süper bakteri olması da çok kötü bir şey. Çünkü süper bakteriler hiçbir şekilde antibiyotikle falan ölmüyor. Yani bir insan tarafından bir süper bakteri yutulursa ya da o hap yutulursa, tabii içinde süper bakteri olduğunu düşünüyorlar dedim ya ilk etapta. Onu bir daha kendi iç sistemimizde öldürmek inanılmaz zor. Özellikle de böyle hani ilaçlarla falan imkansız. Virüs gibi antibiyotiğe dirençliler. Buldukları ilk bulgulara göre bunun bir biyoterörizm saldırısı olduğunu düşünüyorlar. Aslında basit mantıkla bu hapları halka dağıtacaklar. Halk bu hapları aldıktan sonra hiçbir şekilde iyileşemeyecek. Zaten tedavisi çok zor. Hatta çoğu kişi ölecek. Bir salgın olacak. Tabii ki ülkedeki herkes ölmeyecek ama çoğu kişi ölecek gibi düşünüyorlar. İlk etapta durumun böyle olabileceği kulağa çok mantıklı gelse de bir biyolojist diyor ki hayır, bunun altında çok daha derin bir şey olabilir. Hapları birkaç teste daha sokacağız. Dediğim gibi bu hapları bir teste daha sokuyorlar ve bu test tam da biyolojistin düşündüğü gibi pozitif çıkıyor. Ve peki pozitif olarak sizce neyle eşleşmiştir? Haplar insanlarla birebir eşleşiyor. İnsanlarla demekten de kastımı anlamıyorsunuz eminim ki. Çünkü ben de ilk okuduğumda anlamadım. Fakat insanlarla eşleşmesi demek insandan toz yapıldığı anlamına geliyor. Haplar birebir şekilde insanlarla eşleşiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne demek, nasıl yani insanlarla eşleşiyor? Bildiğiniz insan etiyle eşleşiyor, yani insan etini toz haline getirmişler. Ve sonrasında yoğunlaştırılmış bir şekilde düzgün haliyle paketliyorlar, küçük dozlar haline getiriyorlar. Benim şu cümleyi aklım almıyor. Haplar toz haline getirilmiş insanlardan yapılmış. Hapların içinde bu arada küçük insanlara ait kıllar da buluyorlar. Gerçekten midem bulanıyor bunu düşününce. Yani dünyanın bir yerinde bir takım insanlar başka insanlara bir şey yapıyor ve onları toz haline getiriyor. İnanabiliyor musunuz buna? Bu durumda tabii ki bizi şu soruya götürüyor. on yedi bin adet tozdan yapılmış insan kapsülleri için kaç bin insan gerekiyor? Yani kaç bin insanı harcadınız bu kapsüller için?